Merhaba değerli işletme sahipleri. Bugün yönetimden, yöneticilikten bahsetmek istiyorum. Ee, işletme yönetimi e, ve yöneticilik yapmak önemli konulardan bir tanesi. Çünkü neden? Ekibimiz en değerli kaynağımız ve biz bir işletme sahibi olarak ekibimizin üzerinden e, performans elde etmemiz lazım. E, şimdi yönetim ne demek? Yöneticilik ne demek? E, yöneticilik aslında bir sistem kurmak ve bu sistemi e, doğru bir şekilde yürütmek demek. E, burada da e, çalışanların yetkinliğini ve verimliliğini arttırmak oldukça önemli ve kritik. Peki bu konuda iki tane şehir efsanesinden bahsetmek istiyorum. E, birincisi, e, bunlar doğru bildiğimiz yanlışlar. Birincisi ne? E, mikro yönetim, mikro management çok kötüdür, yapılmaması gerekir. Şimdi doğru değil <laughs> aslında. Neden doğru değil? E, yöneticilik çalışanın yetkinliğine göre davranmadır. E, dolayısıyla eğer bir çalışanınız e, tecrübesiz ve o konuda bilgisizse o çalışana mikro yönetim yapmak durumundasınız. E, amacımız da o çalışanın zaten yetkinliğini arttırmaktır. Yöneticinin en önemli görevlerinden bir tanesi. E, zaten e, bunu da arttırdığımız vakit, yetkinliğini arttırıp verimliliğini de arttırdığımız vakit şirketin de karlılığı artacaktır. Peki yetkinliğini nasıl arttıracağız? Aslında e, işte eğer deneyimi yetersizse, bilgisi yetersizse öğreterek aktaracağız ve sıkı takip ederek aktaracağız. Ee, ama yetkinlik arttıkça ve bilgi ve deneyim arttıkça mentörlük yapmak, koçluk yapmak gibi farklı yönetim e, araçlarını kullanıyoruz. E, burada da önemli olan kişiye göre yöneticilik yapmaktır. Dolayısıyla e, bir kişinin e, eğer bilgi ve deneyimi yetersizse ya da o konuda şirket içerisinde ilk defa bir şey yapılacaksa burada mikro yönetim gereklidir ve yapılmalıdır. İkinci doğru bilinen yanlış, ikinci şehir efsanesi. Benim kapım herkese açık, açık kapı politikası uyguluyorum yönetici olarak. Ne zaman isterseniz bana gelin ve istediğiniz her şeyi sorun. Bu da son derece hatalı bir yönetim tarzı. Tabii ki açık iletişim çok iyidir. Bu açık iletişimi sağlamanın bir takım yöntemleri ve kanalları var. Ancak çalışan her konuda, her Aksiyon alacağında, harekete geçeceğinde, bir şey yapacağında size soru soruyorsa bu onu e, sorumluluk almaktan ve hesap verebilir olmaktan uzaklaştırıyor. E, çünkü çok kolay e, size soruyor ve siz ne söylerseniz onu yapıyor. E, bu konuda da problemli bir sonuç çıktığında, hatalı bir sonuç çıktığında e, siz söylediniz onu yaptım. E, işte sizi bulamadım, o yüzden yapamadım. E, orada kalıyor e, size ulaşamadığı vakit. E, dolayısıyla ya, işinin sorumluluğunu almıyor e, ve e, hesap verebilir de olmuyor. Bu çalışanı size bağımlı hale getiriyor. İşi de size bağımlı hale getiriyor ve düşünmüyor da. Şimdi böyle durumlarda size soru soran çalışana sorularla cevap verin. Ee, örneğin bir çalışan geldi ve dedi ki ya sağa mı gitmeliyim, sola mı gitmeliyim? Ee, sizin yapacağınız şey sağa gitmelisin ya da sola gitmelisin demek değil. Çünkü bunu söylediğinizde niye böyle söylediğini zaten o çalışan bilmiyor ve siz ne derseniz onu yapıyor. Oraya gittiğinde de bir zorlukla karşılaştığında tekrar geliyor, şimdi ne yapayım diye soruyor. Ee, burada olması gereken e, sağa gitmenin avantajları neler sence? Sağa gitmenin dezavantajları neler? Sola gitmenin avantajları neler? Sola gitsen ne gibi sıkıntılarla karşılaşırsın? Şimdi bu durumda sence hangi yöne gitmelisin? Buraya giderken öğrenmen gereken ne olabilir? Neleri araştırmalısın gibi düşündürücü sorularla e, sorduğu sorunun cevabını buldurmak. E, zaten iki üç sefer böyle yaptığınızda bir daha o çalışan e, size soruyla gelmeyecek. Diyecek ya şimdi geleceğim bana bu soruları soracak. Kendi kendine o soruları sorup aslında yapması gereken işleri yapacak e, ve harekete geçecek. E, dolayısıyla e, bu yönetim tarzı proaktif bir yönetim tarzıdır. E, diğeri ise reaktif bir yönetim tarzıdır. E, lütfen e, çalışanın sorularına cevap vermeyin. E, tabii ki bir takım danışacağı konular olabilir ama bunun da sistemini ve yöntemini e, kurun. E, aynı zamanda zaten e, tüm çalışanların, size bağlı çalışanların size gelip soru sorması sizin de kesilmenize, zamanınızı doğru yönetememenize ve odaklanamamanıza da neden olacaktır. Evet, şimdi düşünmenizi rica ediyorum. Bu iki şehir efsanesini yapıyor musunuz? Eğer yapıyorsanız e, açıkladığım gibi e, davranmaya ne dersiniz? E, bu videoyu eğer e, faydalı buluyorsanız çevrenizdeki iş insanlarıyla paylaşmanızı rica ediyorum. E, beni LinkedIn, Instagram, YouTube, e, Facebook kanallarımdan e, takip edebilirsiniz. E, iyi günler diliyorum.